Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapım aşaması sadece on dakikanızı alacak harika bir tatlı tarifim var. Bekleme süresini hesaplamadığımızda gerçekten yapımı sadece on dakika sürüyor. Lezzeti de bir o kadar muhteşem diyebilirim. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve hemen tarifimin yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak alt kısmımı hazırlıyorum. Bunun için uygun bir tenceremin içerisine bir su bardağı toz şeker ve bir su bardağı irmiğimi alıyorum. Kuru malzemelerimi çok az bir miktar çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitre. Daha sonra üzerine bir litre soğuk sütümü ekliyorum ve sürekli karıştırarak orta ateşte kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Kaynayıp koyulaştıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve bir iki dakika daha kaynatarak kıvamının oturmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi kaynadı ve koyulaştı. Bu aşamadan sonra ocağımın altını kısıyorum ve bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Vanilimi eriyene kadar karıştırıyorum ve irmikli muhallebimi ocağımın üzerinden alıyorum. Kıvamı gerçekten harika oldu arkadaşlar. Tatlımı hazırlamak için tart kalıbı kullandım arkadaşlar. Farklı kalıplarda, farklı borcamlarda veya farklı tepsilerde de hazırlayabilirsiniz. Yuvarlak küçük boy borcamda da aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Kalıbımın içerisine çok az bir miktar su ile çalkalayıp tamamını döktüm. Daha sonra hazırlamış olduğum irmikli muhallebimin hepsini kalıbımın içerisine alıyorum ve spatula yardımıyla güzel bir şekilde düzeltiyorum. Ilıması için bekliyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabıma koyarak bir iki saat kadar buzdolabımda dinlendiriyorum. Buzdolabından çıkartmaya yakın üst kısmı için sosumu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir tenceremin içerisine iki yemek kaşığı dolusu nişasta ve bir çay bardağı toz şekerimi alıyorum. Kuru malzemelerimi çok az bir miktar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine beş yüz mililitre taze sıkılmış mandalina suyumu ekliyorum. Ve sürekli karıştırarak orta ateşte kaynayıp koyulaşana kadar sosumu pişiriyorum. Ben taze sıkılmış mandalina suyu kullandım arkadaşlar. Sizler taze sıkılmış portakal suyu veya hazır meyve sularında da hazırlayabilirsiniz. Taze sıkılmış mandalina suyu gerçekten bu tarife çok yakışıyor. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve bir iki dakika bu şekilde kaynatarak iyice kıvam almasını sağlıyorum. Kıvamı ve rengi, lezzeti de muhteşem oldu arkadaşlar.
Sosumu hazırladım. Dolabımdan çıkarmış olduğum tatlımın kenarlarına bastırıyorum ve bu şekilde hava almasını sağlıyorum. Daha sonra servis tabağımın içerisine tatlımı ters çeviriyorum. Kalıptan çok kolay bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Kalıbınızın dibine asla yapışmıyor. Gördüğünüz gibi görüntüsü de harika oldu. Kalıbımız da tertemiz çıkıyor. Hazırlamış olduğum sosumu soğutmadan tatlımın üzerine gezdiriyorum ve her yerine eşit miktarda dağıtıp düzeltiyorum. Bu aşamadan sonra isterseniz oda sıcaklığında ılıyana kadar bekleyip servis edebilirsiniz. İsterseniz ılıdıktan sonra buzdolabınıza koyarak dilediğiniz zaman servis yapabilirsiniz. Ben oda sıcaklığında ılımasını bekledim. Ilıdıktan sonra süsleyip servis ettim. Süslemek için ilk etapta mandalina kullandım. Mandalinalarımdan bu şekilde dilimler hazırladım ve kenar kısmına bu dilimleri yerleştirdim. Süsleme aşaması tamamen sizlerin tercihi, dilediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da süslemeler yapabilirsiniz. Boş kalan kısmıma da Antep fıstığımdan bu şekilde serpiyorum ve süsleme işlemini de bitirmiş oluyorum. Süslemek istemiyorsanız direkt bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Bu şekilde bile gerçekten görüntüsü harika oldu. Tatlımı dilimlemeye geçtim. Kenar kısmından bir dilim keserek sizlere iç görüntüsünü de göstermek istiyorum. Dilimleme aşaması da sizlere kalmış. Dilediğiniz şekillerde farklı büyüklüklerde de dilimlemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilimlerken de ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Ağızda eriyip giden bir tatlı oldu. Dilimlemiş olduğum tatlımı spatula yardımı ile alıyorum ve sizlere iç görüntüsünü gösteriyorum. Kesinlikle tabağınıza yapışmıyor. Spatula yardımıyla da çok kolay bir şekilde alınıyor arkadaşlar. Hazırlamış olduğum tatlının son aşamadaki iç görüntüsü de bu şekilde. Görenlerin görüntüsüne, tadanların lezzetine bayılacağı bir tatlı tarifi oldu. Sizlere de denemenizi şiddetle tavsiye edeceğim tatlılardan bir tanesi arkadaşlar. Kolaylığıyla ve lezzetiyle gerçekten herkesin favori tarifi olacak. Birlikte tadım testi yaparak kıvamına da bakalım. Yumuşacık, ağızda eriyip gidecek harika bir tatlı oldu. İrmikli muhallebi ve mandalina sosuyla gerçekten herkesin damak zevkine uyacağını düşündüğüm Bir dilim yiyenin bir dilim daha isteyeceği harika bir tatlı oldu. Hem çok hafif hem de çok lezzetli bir tatlı arkadaşlar. Bekleme süresini hesaplamadığımızda da gerçekten yapım aşaması sadece on dakikanızı alıyor. Zahmetsizce hazırlayabilirsiniz. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Beni nereden takip ettiğinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.